Yeni vlog ya, sen çek kanka. Sen artık profesyonel vloggersın ya.
Evet, nereye gidiyoruz?
Kanka bugün açız. Ranchero'ya ilk defa gideceğim Meksika yemeği. Bilmiyorum, hayırlısı.
Ben sanki bir kere gitmiştim ya. Çok et et.
Sen gitmişsindir kanka. Sen geziyorsun ya. Biz çalışan adam, bizim kadar.
O
Kanka bak.
Slab, I'm handling some motherfucking business, homie. I hope you talk, you calling about money.
yüzden borcum var.
O yüzden borcu. Benim de borcum var. Ben de yemiyorum ama.
<laughs> Nasıl lan? Kapattım demedim mi?
Kanka yeni borçlar yapıyorum işte. <laughs> Kapattım da. Ama hiçbir şey olmayan borçlar yani böyle. Hani böyle darlayan neden yok.
Hmm.
Banka falan değil yani. Ne tatlı çocuklar maşallah.
Bebekle. Evet, şimdi e, devam edeceğiz.
Ben konuşamıyorum kanka. Bu da kanka böyle koyacağız da. Kanka. Bunu çok ileri koymak lazım kanka. Ona rağmen gözükmüyoruz kanka. Öne gelmem lazım. Vlog. Yemek ya.
Bunun da vlogunu at, tamam mı?
Ne?
Bunun da videosunu editle.
Hallederiz kanka ya biliyorsun.
Tabii sen müzik adam olduğun için vaktin olmayabilir ama belki görmüşsündür yani.
Kesin de bizi bu. He.
He, bu kim?
Kanka.
Tanışmış mıydın? Bak şimdi ne biliyor musun sen? Bak senin şimdi söyleyeceğim nerede yanlış yaptın. Şimdi sen bir kızla tanışıyorsun ya, direkt yürüyorsun.
İşte kanka o çok büyük hata ya.
Direkt yürüyorsun. Yapmayacaksın. Önce bir gözlemleyeceksin. Kız belki işte e, seni istemiyor mesela, o kızı tavlamaya çalışacaksın. Önce bir gizemli oynayacaksın, anladın mı? Önce bir gizemli oynayacaksın. Ondan sonra kızın aklına gireceksin. Hani
Ben işte bir T C'm vermiyorum kanka buraya yani.
Bir daha söyle bakayım ne dedi? Git dedi. Hamidi. Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al. <laughs>
Hiç onu bile vermişliğim vardır belki bazı bir tane kıza yani. Evde iletişim yani.
İşte sen direkt böyle hemen vericisin, anladın mı? Direkt al beni al. Etimi kemiğimi kullanmıyorsun. Kız da e, seni cepte
Şunu çözelim kanka. Şunu tut şöyle şuna yanaştır.
seni cepte görüyor.
Tamam.
Anladın mı? Neyse bir sonraki maçlara.
Ne oluyor kanka burada ya? Ben üstümü mü değiştirsem ya? Hazır bu.
Sen bir git gel.
Videonun geri kalanında üstüm değişti niye bilmiyoruz. Öyle değişti.
Bir anda bir outfit.
Aynen öyle. Hadi reis.
Bir anda bir taş yapmak var mı?
İnsanım insan. Hadi kalk gidelim.
Ah lan abi. Ah lan abi. Kafamız aynı çalışıyormuş kanka. Ya bu kızın yaptığı hareketlere bak ya.
Aman tanrım.
Aman tanrım yüzde yirmi şarjım.
Hemen. Hemen. Hemen şunun bir tadına bakalım.
İster misin? Ben şunu kullanacağım vardı ya.
Olur, ben de ben de.
Peki S R mi? <laughs>
Bayağı iyi.
Keşke böyle adam akıllı bıçak olsaydı. Evet.
Onu bana ver.
Bunu mu? Sunum yeteneklerim ile
Yapayım.
sunum deyince de ben kanka ya.
Burrito. İlk defa burrito yiyeceğim.
Yani çok olay yok gibi kanka ama.
İçinde şey var, barbunya falan.
<laughs> Meksikalılarla demek Türkler yemek zevkleri beraber. Ne şey diyebilir miyiz? Meksika Amerika kıtasının Türkiye'si.
Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
Doğru. Çok doğru lan. Harbiden.
Kesinlikle de ben. Ama şeysin mesela, kartelsin kanka. İşte böyle sınırdan mültecileri geçirmişsin. İşte karşı kartel sana gelmiş artist taslıyor. Çatıştınız ettiniz, acıktın bir anda. Şöyle bu yersin burada yani.
Yersin tabii.
Çünkü Meksika'da dağın tepesindesin yani, çöldesin.
Böyle bir senaryo olmasa da yersin yani. <laughs> İlla böyle bir senaryo olmasına gerek yok.
Yani olsun kanka. Meksika kartelleri kavga ediyor.
Ben bundan
Mısır mı lan bu? Havuç.
havuç var. Ya da anlamadım.
Ama güzel. Beğendim. Bu on üzerinden on. Çok güzel kanka. Bundan koy mesela bir kase böyle yerim bu arada. Kruvasan böyle şey demiştim ya. Bu kruvasan parçaları dünden kalmış bayat parça. <laughs> Burada da kanka öyle olur mu? Burritoların lavaşlarını böyle dünden kalmış.
Sana. Bu arada ona gelen yorumları okuyor musun?
He, bayağı güzel yorumlar öyle ya.
Ne yorum geldi?
Biz artık YouTuber'ız ya.
Aynen ya, biz vlog işine mi girsek lan? Belki tutar bile.
Girelim. Belki tutar bir anda böyle işi gücü bıraktı.
Aynen.
<laughs> Gittik video çekiyoruz sadece. Ben gayet okeyim.
Ben bravo.
Çünkü bak yemek yiyorsun, geziyorsun, vlog çekiyorsun, para kazanıyorsun.
Vlog yapıyorsun. İzleniyorsun.
Bedava yemek. Bir de bak böyle ileride tanıdığını düşün kanka. İleride tanınınca böyle hiç kimse hesap almıyor senden.
Edit işini sen yapıyorsun. Sen benden daha çok alıyorsun. Yüzde yüzde altmışlık kısım hadi senin olsun.
Tamam anlaştık.
Yüzde kırk.
Yüzde kırk sen al. altmışta ben kanal benim diye kanka. <laughs> Zahmet yani.
<laughs>
Kanalı açmışız bu kadar. Emek.
Kanal senin, editi sen yapıyorsun zaten. Ben sadece videoda bulunuyorum. Tabii içeriği ben üretiyorum.
Yo, bunu hemen bozdum. Yoldan birini çevirdim, videoyu aldım. <laughs> Beleşe.
İçeriği ben üretiyorum.
Olur kanka. Kartel geliyormuş, dükkanı kurşunlamış. İşte Meksika'yı çok kötü tanıtıyorsunuz. Burası böyle mi?
Kapat çatışmadım. Ordu geliyor ordu. Ölü taklidi yapın amına koyayım. Ölün lan. Yatın. Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Benim hayali gücü
Sen bir senaryo mu yazsan ya, sinema falan ne düşündün mü?
yazayım böyle. Karteller <laughs> rançeroyu yaşıyor kurşunu.
<laughs>
Her, her yerden alıyor.
Hesap alalım.
Gün batımı izlerim yaz.
Gün batımı izlersin kanka yüksek bir yerden. İlla evin orası.
Ev, evden mesela evden mesela bir anda kahve aldın, canı çekti, bakacaksın kanka, o konfor yani. Oraya da gitme zaten.